Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Rafahak burada. Game Dev Tycoon'a devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Neredeydik? İkinci yılımız bitecek neredeyse. Ve şöyle şu bilgisayarı biraz daha şey alırsam. Evet. Formula İstanbul'dan bayağı satış yaptık. Kazancımız var. En son evet research dedik. Cyberpunk Law falan. Joystick, Gamepad. Paramız çok da yok. Ama yeni bir oyun falan yapsak güzel olacak gibi de bakalım. Orada bir contract yapsak. Playtest, karakter dizaynı. Evet, bence bunu yaparız. Evet. Lan. Lan. Hayda. Ulan oturup kafanı kaşıyacağına. Girer girmez daha fail olduk ya. Şunu yap bari. Oh be, sonunda. 13K falan geldi. Evet. Evet, yeni bir oyun yapacağız. Dedektif olsun, adventure olsun. Platform olarak ne seçelim biliyor musun? PC seçelim. Game Engine de bizim engine olsun gene. Dedektifliğimize de Sherlock'un serüvenleri diyelim. <laughs> Ha, olmadı. Neden? Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. Bence güzel oldu. Sizce? Güzel güzel. Detective Adventure. Paramız da bitiyor ama. Dur bakalım. Oo, geçmiş olsun. Sherlock Holmes dedik. Şimdi Story Quest tabii ki yüksek olacak. Gameplay iyi olacak. Engine'ı biraz düşür. Şimdi save game'imiz olsun. Steering wheel'ımız da olsun. Battıkça batalım. Aman ne olacak sanki. Eksi 17K. Zaten batacağız gibi de dur bakalım. Şimdi diyaloglar yüksek olacak abi. Level design'ımız iyi olsun. Artificial Intelligence düşük, dedektiflik oyunu şimdi. Çok da zeki olmalarına gerek yok yani. Şeylerin, AI'lerin çok da zeki olmasına gerek yok. Yapay zekanın. Şimdi World Design, grafik güzel, sound. Basic sound kullan ya. Çok da şey büyük bir şey olmasını istemiyorum. Güzel güzel.
Oo baby. Hıza gel hıza. Düzelt düzelt. Hadi koçum benim. Düzelt şu bug'ları. Finish. Eksi 38'de yakaladık. Dur bakalım. Rekor kıramadık. Olmadı ki şimdi. Neyse yeni combo falan işte. Güzel. Güzel. İki boyutlu grafikler versiyon 2 mi 3 mü olduk şimdi? Oo çok iyi. Release the game. Evet, oyunu salacağız ama salacağız ne demek ya? Oyunu piyasaya sürüyoruz ama research. Target. Tamam. Şimdi yani biz oyunu yaparken evet. Şu an görünmüyor bir şey ama büyük ihtimalle şey olacak orada. Find contract work. Şimdi 4 hafta demiş, 11 demiş. Abi şimdi penaltısına da. Hadi çalış lan. Yaparsın oğlum sen hadi. Ben inanıyorum. Bu arada review geliyor. Sherlock Holmes için güzel geldi. 6 geldi. Güzel kombinasyon dedi. Al yap. E işte. E işte dedi. 7 of beautiful geldi. Game Hero adamımsın lan. Harbi hero'sun. Kahramanımsın. Oo, All Games'ten de bir enjoyable geldi. Tamam. Tamamdır. Aha da kafayı kaşıyor gene. Ya arkadaş deli olacağım. Ne taşıyorsun, kaşıyorsun kafanı ya. Ne olmuş? Vena. Vena mı lan? Vena. PlayStation falan olmasın lan o Vena. Hadi be koçum. Hadi koçum. Hadi. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yetişti be. İşte bu. Güzel. Sherlock Holmes iyi satıyor mu lan? Vallahi satıyor. İyi. Sen devam et satmaya. İyi satıyor. İyi güzel. Sherlock Holmes'ten beklentilerimizi karşılayan bir satış grafiği. Hoş. İyi yani. Vena dedi de Sony falan galiba ya.
Hani diğeri Nintendo'ydu. Bu da Sony herhalde. Evet, güzel. 53K paramız var. İyi. 53.000 para iyi bence. Şimdi Game History'e bakarsak abi. Bizi zarara uğratanlar neler olmuş? Ben ona bakmak istiyorum. Yani kazandırmışlar ama hani hiç olmasalardı da uzay yolu. Uzay yolu aslında bize iyi kazandırmış ya. Bak bu da güzel aslında. Space Action. Bayağı tuttu yani. Bu da bayağı tuttu. Biz o zaman bir new game daha yapalım. Bu sefer ne olsun? Space olsun. RPG yaptık değil mi? Dedektif Dedektiflik RPG'si olsa hmm. Hadi böyle deneyelim. Ne olsun bu seferki? Şimdi RPG olduğuna göre dedektif sen ne yazsak ki? İsim ne olsun? Platform olarak ben PC'yi destekliyorum açıkçası ama Game Engine olarak bir şey seçmese miydik aslında ya? Ya da dur. Dedektif RPG dedik. Ya da şeyli bir oyun mu yapsak aslında? Spor oyunu mu yapsak? Spor simülasyon olsun. Platform için PC seçsek. Game Engine diyor. Engine aslında açmasak mı ya? Açalım ya da ya. Neyse. Açalım. O zaman spor simülasyon oyunumuzun, yeni oyunumuzun adı ne olsun? Basketbol olsun. Üçlük. <laughs> Üçlük çok güzel bir şey oldu ama isim oldu ama neyse. Üçlük dedik. Şimdi Engine, Story Quest abi, Story Quest falan bir düşür. Buna ihtiyacım yok benim şu anda. Bu oyun için buna ihtiyacım yok. Tasarım masarım önem ver böyle şeylere. Tasarıma önem vereceğim. Güzel. Tasarımdan dolayı güzel. Bu iyi. Şimdi o zaman ne yapalım? Ne yapalım? Simülasyon. Üçlük dedik. Bilemedim bak şimdi. Hmm.
Şunu artır, bunu düşür. Bayağı düşür. Güzel. Sherlock Holmes iyi satış yaptı bize. Sherlock Holmes pardon. Sherlock. Teknoloji çok da yükselmedi ama. Design aldı başını gitti. Evet, World Design çok da önemli değil. Grafik güzel olsun. Sound işte. Design'ı coştur abi, coştur. O bir 20'yi bulsun o bir ya. O bir 20 olsun ya. 15 ne lan? 20 olsun o. Bayağı da bug oldu bu arada. Hani teknoloji üzerine gitmedik ama. Niye bu kadar bug oldu ki? Güzel. O zaman finish. Hop güm. 15'e 14. E işte. Evet, level design. Evet, world design level 3 oldu onlar. Biz de level atlayacağız galiba dedim ama olmadı. Neyse. Evet, level editörlü open world açıldı. Güzel. Yeni şeyler güzel, araştırmalar. Evet. Beautiful geldi. Güzel. Klasik spor oyunu olduğu için. Aynen. Ova 7-8-8 çok iyi. Cidden çok iyi oldu. 7 nokta kaç ortalama lan? 7.75 mi oluyor ortalama? Öyle bir şey. Evet, yeni şeyimiz geldi. Vena geldi. Vena'nın yeni şeyi Master 5. Of, satışlara gel. Allah'ım satışlara gel. Oho, şirketin var ya. Of. Oğlum aldı başını gitti var ya. Aldı başını gitti. Çok iyi lan. Kuzey Amerika'da çok beğenilmemiş galiba. Lan neyi beğeniyorsunuz ki sanki? O zaman bunun üstüne bir de racing atarız biz. Racing simulation atarız. Tozunu attır. Tozunu at. Ağlayan asfalt. <laughs> Saçma sapan oyun isimleriyle piyasaya giriyoruz abi. Anlamıyor ki adamlar. Ha, ne bilsinler. Şimdi lisans 80. Lisans 80 de alsak mı ki? Biz gene PC'den devam edelim. Ha, hiç şey yapma. PC'den devam biz. Next. Start Development. Başla bakalım. Ağlayan Asfalt diye Racing Simulation oyunu yaptık.
Aynen. Devam et buradan. Buradan ak git buradan. Böyle buradan uç. Şunları bir şeye yap. Aynen bu 20'yi bir geçirtmem lazım. Diyalog falan boş ver geç. Aynı şekilde devam ediyoruz. Hadi koçum. Hızlı hızlı. 20'yi geçeceksin abi. Kaçarın yok senin. World Design. Sound level. Boş ver sound'u. Sen baksana şunun üçlük oyununun getirdiği satışlara. Üçlük diye oyun yaptık abi. İsme bak. Meymenet yok isimde. Ama sattı yani. Hani insanlar alıyor. İnsanlar oynuyor. Evet. 258 bin dolar galiba. Dolar. Dollar. 258 bin dolar kazandırdı bize. Saygı duyuyoruz. Evet, yeni rekorumuz geldi teknolojide. Gameplay levelimiz arttı. 3 olduk. Level design falan. Evet, Artificial Intelligence da arttı. Bizim de levelimiz artsın bir zahmet. Ve level 300. Evet, şimdi research zamanı. Target Audience, Level Editor, Open World. Şimdi abi şunu bir start. One of the best. Uf. Geldi. Ah yapma be. Günlerdir oynatıyor kendini falan. Aa 7 ne ya? Oğlum 10 gösteriyorsun gidiyorsun verdiğin. Ulan 9'u görünce çok heyecanlandım ya. Casual Games güzel. Uy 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 baby uy baby uy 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 hop. Eh işte satışlar o kadar çok olmasa da iyi yani. Evet, target audience o tamam. Onlar tamam. Şimdi fantaziyi de araştıralım. Fantaziyi aradan çıkartırız. Bunlar hazır şey olurken. Evet, 3. yılımız 11. ayımız. Ne demiş? The developer Rough is fairly new to the gaming industry, but you can't. Of. Hani bizim yeni firma falan bunlar ama diyor hani Ağlayan Asfalt 10 numara oyun olmuş falan diyorlar. Evet. Ha. PC'ye kayıyormuş bu arada. Evet.
Bilgisayarlarla yarışamıyormuş artık. Öyle görünüyor. Oha, satışlara gel abi. Bunlar düşerdi lan. Yuh. Yuh. Abi para basıyoruz. Resmen şu anda para basıyoruz. Harbiden asfalt ağlıyor ya. Ağlayan asfalt diye oyun yaptık lan. Ve çok iyi ya. Evet, New Topic Spy gelmiş. Güzel. O zaman Gamepad'i araştırdım ben abi hani. Hadi bakalım. 677 fanımız var. Mükemmel bir satış grafiği yakaladık ya. 45K'da kaldı ama olsun. 316.000 45K mükemmel ya. Çok iyi kazandırdı var ya. Hani öyle böyle değil. O zaman evet, artık bunları seçebiliyoruz. Gençler için, herkes için ve işte daha ileri yaş, mature contentler için. Böyle yetişkin içerikli contentler için falan diyor. O zaman bir de yetişkin içerikli content yapalım. Ne için yapalım? Fantazi olsun. Fantazi simülasyon olsun. Ne yazsak fantazi simülasyon ne yapsak ki? Fantazi simülasyon mature için. Hayal meyal. <laughs> Platform seç abi. Bunun için platform ben şey alacağım. TES'in lisansını alacağım. TES'in lisansını almak istiyorum ben. Game Engine'de Rafa Engine olsun. Development başlasın. Hadi bakalım. Çok yavaşsın, neden? Şimdi fantazi simülasyon dedik değil mi? Story Quest'i artırmak istiyorum abi ben. Evet. Tamam. Nintendo yeni şeyini çıkartmıştı. Bildiğimiz Nintendo DS falan işte. El şey işte. Gamepad. Gamepad diyor. Ha işte her neyse. Tabi veririm. No problem. Okey. Yayınla bakalım ne diyeceksin. Oy oy. İyi iyi güzel. Diyalogları artıralım abicim. Öyle aşağıda kalmasınlar. Aynen. Mature content istiyorlar. Biz de bu riski aldık falan demişim hani. Yürü be koçum diyoruz biz buna kısaca.
Aynen. Harbiden ben de merak ediyorum. Acaba market yani piyasa nasıl tepki verecek buna? Evet, güzel. Aynen. Evet, Hype 6, Hype 7 falan. Gidiyor, o gidiyor. Sound'u fantasy simülasyon dedik de sound'u mono sound olsun bu abi. Design teknoloji. Oh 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 oh. Oh koçum benim 16 15 falan. Aslında biraz daha mı beklesem lan? Bug falan çıkar mı acaba? Tamam tamam, anladık. Evet, bug çıktı. Bug'ı düzelttik. Evet. Level 3 oldular. Biz de level 3'üz. Simple cutscenes. Evet, 3 boyutlu grafikleri bulduk lan. Geldik vallahi 3 boyutlu grafik. İşte burada. Start Research. Ara bakalım. Sen onu araya dur. Hayal meyal'ın yeni şeyi geliyor. Evet. 7. Good game. Good game dedi yani hani abartılacak bir şey yok diyor. Evet, eğlenceli dedi. Güzel oldu bence. Hani mature content için fantazi simülasyonu güzel oldu bence ya. Biraz daha böyle değişik oldu. Ya tabii nice experience. Lan siz var ya ne çakalsınız. Uf. Ve marketing açıldı. Evet. Hayal meyal evet bayağı satış yaptı hani. İyi lan. Evet, şimdi research. Marketing. 40 RP 50'de 50K'da para istiyor. Ara bakalım. It seems that the initial sales fallen way below expected numbers.
Biz ne için yapmıştık la bunu hayal meyali? Ha, yeni test için yapmıştık değil mi? Test için uygun değil diyor. Test kullananlar hani pek de sallamadı sizin bu konseptinizi diyor. O yüzden ya kafanı kaşıma arkadaş, yaz işte ya. Boşuna mı para ödüyorsun sana? Ödüyorlar. 8 yılda bitiremiyor bir şey ya. Güzel marketingi de tamam. Tamam şimdi develop new game. O zaman hacı platform olarak biz PC'yi seçelim gene. Mature content diyelim. Hayal meyali burada yayınlayalım bence. Hayal meyal. Fantazi, simülasyon. 1 milyon ulaşırsak diğer levele geçebiliyormuşuz. Ama don't worry be happy dedi bize yani. Kafanı takma hacı, olur ya dedi açıkçası. Ama merak ediyorum acaba nasıl olacak. Evet, 113 bin kazandırdı. İyi kazandırdı la gene. Hani çok da kötü bir kazanç olmadı. Acaba bakalım bilgisayar dünyası nasıl bir tepki verecek bizim oyunumuza. Umarım şu an oyunumun süresi çok da uzun olmamıştır. Industry News, Vena falan filan. Venagear. Evet. Evet, rekorumuzu kırdık galiba. 18 oldu. Evet, kırdık. Kendi rekorumuzu da kırmış olduk böylelikle. Evet, diyaloglar level 3 oldu. Level design, world design falan, gameplay bayağı önde gidiyor. Evet, sound level 3 oldu. Release game. Tabii ki. Better dialogues. Gelsin bakalım. PC için hayal meyalin. Uf. 5 geldi. Çok fena bu. Oh, 4 geldi. Çok vurucu oldu lan bu. Niye böyle oldu ki? Abi öbürü daha fazla puan almamış mıydı? Ha, 3 vereydin. 0 vereydiniz. Hani hiç vermeyeydiniz. Değil mi yani?
Öyle mi? Peki. Peki siz kaşındınız. Pirate geliyor lan. Everyone için. Pirate. Harbiden lan. Pirate Action olsun lan. Platform. Test için yap. Test için mi yapayım? PC için yapıyorum. Rafa Engine'ı seçiyorum abi. Karayip civarları. <laughs> Abi şu saçma sapan oyun isimlerine hastayım ya. Karayip civarları. Karayip civanları hatta. <laughs> Civan derler ya böyle, civan yarim falan. Karayip civanları. <laughs> Lan bu kadar boktan isimlerle. Hadi sen onu sata dur, 4.7 görüyor. Story falan bırak. Bunu bırak. Story'yi bırak. Tasarıma yoğunlaş. Yoğunlaş tasarıma. Kaşıma kafanı, yaz yaz, kaşıma kafanı arkadaş. Ne düşünceli adam çıktın başımıza sen ya. Allah Allah. Diyalogu bırak. Yoğunlaş. Tasarıma yoğunlaş. O geçecek. O 20 olacak o. Olmayacak. Gene olmayacak. Kaşı kafanı kaşı sen. Bol bol kafanı kaşı. Bir şey bulma zaten. Evet. 85 bin hiç de bir şey kazandırmadı. Resmen rezillik. Karayip civanları, evet. Rekor kıramadık ama yeni combo, yeni topik olarak iyi iş çıkardığımıza inanıyorum. Bayağı da puan verdi baksana. Güzel güzel, bence iyi iş çıkardık. Evet, bence çok iyi iş çıkardık ya. Aa, bir saniye, marketingi nasıl yapacağız biz? I like it demişsin, 6 vermişsin. Ulan sevdiysen 6 niye veriyorsun? İnsan bir fazla puan verir ya. Arkadaş ne beğenmediniz ya? Abi research ben, Allah Allah. Abi ben marketi açmadım mı? Neden böyle bu? Find contract work.
Evet. Çok yakın zamanda G64'e elveda diyeceğiz. Bu arada çok az satış yaptım. Kaşıma kafanı, kaşıma kafanı. Oğlum 3 tane kaldı lan. Lan yetiştiremeyeceksin gene. Cezayı yedik gene. Yedik cezayı. Vallahi yedik, vallahi yedik. Oha, son anda. Oğlum var ya. Cezayı yeseydik yakardım seni. İşten de kovamıyorsun ki, kendimiziz arkadaş bu. Develop new game. Ya da burada ben bitireyim. Bence de. Bu bölümü burada bitirelim. Evet arkadaşlar. Bence çok mantıklı bir karar olur yani. O zaman ne yapalım? Bayağı da uzun oldu mu acaba ya? Bilmiyorum kaç dakikadır oynadığımda. Böyle oynuyorum. Süreye de bakmıyorum. Gidiyor ondan sonra. Yarım saat, bir saat oluyor. Ayıp oluyor şimdi. Olmuyor yani hani. Çok da uzun yüklemeyeceğim bundan sonra dedim kendi kendime güya 15-20 dakika olacak dedim. Gene buluyor bir yarım saat. Evet arkadaşlar, o zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve esen kalın.